Arkadaşlar diye en zor oyununun ikinci bölümündeyiz. Çünkü hırs yaptım bitireceğim diye. Yani arkadaşlar hırs yaptım. Yani bitireceğim kararı. Bu arada ben yüz elli altısına geldim. Tamam. Ben bayağı antrenman yaptım arkadaşlar ben bu oyunda. Tamam artık bunlar osuruk. Burada osuruk, burada osuruk. Yani artık usma yerine istediğim zaman gelebiliyorum. Bak burası çok hızlı basmanız lazım. Orada yanlışlıkla zıpladım. Hesaplamanız lazım nerede zıplayacağınızı. İlklerde gösteriyor ama sonra zorlaşıyor. Orada da ben zıplamadım. Dalgınlığa denk geldi. Orada bir mallığıma denk geldi. Zor oluyorum diye bunları diyorum orada. Hadi devam edelim arkadaşlar. Beşinci denemem. Adı neydi? T A Morter Murat'tı. Unuttum arkadaşlar adını. Artık oraya istediğim zaman geçebiliyorum. Bak orada nerede zıplayacağımı hesaplayamadım. Ama iyi gidiyoruz. Mesela bir tane mal olsa, sabırsız olsa, aa böyle olurdu bak. Bir tane sabırsız olsa böyle olurdu. Ama sabırlı bir insan tam dipteyken. Yani sabırsızlar bu oyunu oynarsa kaybeder. Tamam bak artık usma yerine gelebiliyoruz. Rahatça. Bak burada sokmasam lazım. Pozisyonu hiç bozmazsak iyidir diyecektim. Yandım dedik buz gibi ayran. Seni bir lahmacun, lahmacun, lahmacun. Abi lahmacun, lahmacun, lahmacun. Yüzde elli sekizine geldik. Aa, oyun böyle giderek zorlaşıyor. Ya bitmesi imkansız bu oyunun. Aa Osman geldi.
Ben Oynuyorum topu. Çocuk top var ya, onu oynuyorum.
Bu arada Osimhen mi Maximin mi? Maximin Fenerbahçeli, Osimhen Galatasaraylı.
Ya ben pek
E o zaman Barcelona'yı tutuyor. Sıfır yıldızlar arkadaşlar. Biz beş yıldızız, Galatasaraylıyız biz. O Barcelona'nın da şampiyonluğu mu falan var ha. Onlar da bayağı iyi. Daha Galatasaray, Galatasaray daha size yani bir tane şey gümüş bir tane kupa veriyor. O kupaya daha gelmedi arkadaşlar. Gelenler Real Madrid, Barcelona tarzı şeyler. E onlar da iyi oynuyor. İşte Galatasaray'da falan şampiyon olanlar oraya gidiyor, Barcelona'ya, Real Madrid.
Ansorayını mı sekiyorsun?
Hı hı.
Ansorayı. Bak ben oynasam ben, ben bile kazanamayım. Çünkü çok zor.
Ben Minecraft'a girdim. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft oyunu size size gösterebilirim. Ama daha küçük bir tane kulübem var. Daha kulübem falan büyüteceğim. Mükemmel bir ev yapacağım sonradan. Senin basımı sokacak bir tane ev yaptım. Dalga etmeyin ha. O sırada yorumlarsan malsın, gerizekalısın, e, eziksin, garibansın. O sıra yorumlar öyle olur büyük ihtimal. Yanım dedik de buz gibi ayran. Helal dilimi lahmacun, lahmacun. Kıyması bol olur, lafası da yok olur. Sifal, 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 lahmacun. Abi lahmacun, lahmacun. Hmm, dedik buz gibi ayran. Lahmacun, lahmacun. Abi oradan öyle zıplayacaktım, sonra gidecektim ya.
Yazık be. Boynum, boynumu siliyor. Anne kalmış bak.
Tamam git anneye haber ver. Ya burnu kanıyor arkadaşlar kardeşimin bazenleri. Çok terleyince, çok kosunca falan. Sümük zannediyor, ağzına sokuyor. Kardeş sümük yeriyiz. <laughs> Tabii arkadaşlar şaka yapıyorum kardeşim az sümük yemiyor. Az sümük kim yer lan? Ancak dilenciler yer, o da yemekleri yoktur diye. Allah da onlara yardım etsin. Uy. Zaten bu oyun popüler olmuş otuz dördüncü sırada. yüz seksen dokuz oyunun arasında. En sıralamaya giren oyunlar. Yani hepsi de birbirlerinden manyak oyun. Yani iki bin, üç bin, dört bin, beş bin tane oyunu arkada bırakmış yani bu oyun bile. Abi bu oyunu nasıl oynayabiliyorsunuz ya? Bok gibi. Ve çok zor. Sen zor olduysa bok gibi bak, her şey mükemmel. Zor olduysa bok gibi. Geçemiyorsun ki. Oyun sonunu merak ediyorsun ama o yüzden oynuyorsun. Abi usma çok zor ya. Usma olmasın ya. Çok basmam lazım. Allah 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 ekber Allah ekber. Yandım dedik buz gibi ayran bir daha zil bir lahmacun lahmacun kıyması boldur lafasına yok olur sifal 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 abi lahmacun lahmacun. Ee, ben lahmacun şarkısıyla yapıyorum bu oyunu ama insanlar tüm tüm sahurun şarkısına yapıyor. Öyle tralero tralala burgalito burgalala. Tung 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 tung. Oyunun modeli böyle bok gibi. Reklam bitiyor. Abi aşırı hızlı bu oyunu bitirsem şimdi. Abi ben yayınısı birazcık daha oynarım bu oyunu.
İlk önce sonra
Tamam.
Bakın da keçide.
Yanım dedik sabah bayram bir daha deli bir lahmacun lahmacun kıyması boldur lahmacun.
Ben niye boya? Ben boyadan ama kan kan baba atacak. Ben boyayım.
Yanım dedik sabah bayram.
Ben boyayım.
Artık kusmayı bitirebiliyorum. Bayağı baba piroyuz anlaşılan.
Bu oyuna baba prosu olduk. Eski arkadaşlar birinci bölümün başlarında şurada zıplıyorduk ya bak. Burada ölüyorduk dikene sarpıp. Çok az şeye ulaşmıştık. Ama şimdi yandım direkt zabızı gibi ayıran veda dili bir lahmacun. Lahmacun. Dur bir dakika. Tam ölürken yapmışsın lan. Tamam abi, buralar osuruk arkadaşlar, bilenler bilir biraz osuruk. Bayağı zorlasında kırmızı oluyor bak. Acaba abi yani normal diyor. Hatta şey diyor, kolay diyor. Mor zor diyor. Yok orta diyor. Mor. Ama orada kırmızı çok zor diyor. Yani direkt zor diyor. Yani az da oyunun hackerları. E, hackli e, oyunu şey yaparak mesela yanmama, hızlanma, kendi kendine hareket etme falan yaparak anca geçebilirler. Yoksa bu elle geçmez. Arkadaşlar ben su basma makinesini alacağım arkadaşlar. Ondan sonra busma yerinde kolayca yaparız. Siz geberiyorum. Siz çok fazla, aşırı fazla basmam lazım. Ben o kadar basamam ki. Ellerim ağrır benim. Ölürsem video bitiyor. Ölmezsem birazcık daha oynuyorum. Yani ne zaman ölürsem video bitecek.
İki.
Abone